Erzincan teröre karşı tek yürek oldu. Erzincan Milli İrade Platformu tarafından yirmi altı Ağustos Cuma günü saat on yedide yapılacak olan teröre lanet mitingi Erzincan Belediyesi önünde başlayıp Cumhuriyet Meydanı'ndaki açıklama ile sona erecek. Düzenlenecek olan teröre lanet mitingi öncesi sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelerek istişarede bulunan Erzincan Belediye Başkanı Cemalettin Bassoy miting ile ilgili açıklamalarda bulundu.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı FETÖ terör örgütü tarafından bir darbe kalkışması yapılmıştır. Bu darbe kalkışması Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın mesajlarıyla halkımızın da meydanlara dökülmesiyle birlikte bertaraf edilmiştir. O günden sonra halkımızın birlik ve beraberliği en üst seviyeye çıkmıştır. Ben burada başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve halkımıza şükranlarımı arz ediyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Ama maalesef e, Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlar bitmemektedir. O olaylardan sonra yaşadığımız darbe kalkışmasından sonra da Türkiye'de yeni terör olayları başlamıştır. Bunların en acısı Elazığ'da Emniyet Müdürlüğümüze yapılan saldırı ve daha sonra Kalleşçe, Gaziantep'te bir düğüne yapılan saldırıdır. Burada birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Şehitlerimiz oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. O nedenle de biz Erzincan olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik beraberliğinin en üst seviyede olmasının örnek illerinden bir tanesiyiz. Ve biz burada bu birlik beraberliğimizi tekrar göstermek ve Erzincan'da bu yapılan hain saldırılara karşı tepkimizi göstermek için yirmi altı Ağustos Cuma günü saat on yedide tüm sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte, Erzincanlı hemşehrilerimizle birlikte Büyük Erzincan yürüyüşünü bu telin etmek için, bu terör olaylarını telin etmek mitingi olarak düzenleyeceğiz. Buradan bizim hemşerilerimize çağrımız saat on yedide Cuma günü tüm hemşerilerimizi bu mitinge, bu yürüyüşe, büyük kutlu yürüyüşe davet ediyoruz. Önemli bir gün olacak. Çünkü bir mesaj verecek, vereceğiz Erzincan'dan. Erzincan'da bütün sivil toplum kuruluşlarının destek verdiği, siyasi partilerimizin destek verdiği bir yürüyüş olacak. Alevi, Sunni, Kürt, Türk, Laz, Çerkez her zaman bir olduğumuz gibi yine Erzincan'dan birlik beraberlik içerisinden bu terör örgütlerinin yapılan hain saldırıları Telin yürüyüşü olarak, Büyük Erzincan yürüyüşü olarak başlatacağız. Biz bugün belediyede sivil toplum kuruluşları ve bu yürüyüşü tertip edecek komiteyle bir araya geldik ve bu kararı aldık. Buradan da tüm hemşerilerimize bir çağrı yapıyoruz ve bu yürüyüşe ciddi manada destek vermelerini istiyoruz. Değerli hemşerilerim, değerli arkadaşlar, biz Cuma günü yapacağımız bu Büyük Erzincan yürüyüşünü Erzincan Belediye'mizin önündeki meydandan başlatacağız. Tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz.